Sakal bırakırken Hazreti Muhammed'in sünneti deyip bırakıyorsunuz. Yemek yerken sağ elle yiyorsunuz. Su içerken suyu oturarak 3 yudumda içip sünnettir diyorsunuz. Peki aynı Hazreti Muhammed'in sünneti ekonominizde var mı? Siyasetinizde var mı? Nafakanızda var mı? Eğitim hayatınızda var mı? Aile hayatınızda var mı sizlere soruyorum. Eğer bir toplum peygamberin boyunu merak ettiği kadar, kilosunu merak ettiği kadar, şemailini merak ettiği kadar, saçını sakalını merak ettiği kadar, faizi nasıl ayak altına aldığını merak etmiyorsa, ırkçılığı nasıl bitirdiğini merak etmiyorsa, Peygamber aleyhissalatü vesselamın israfı, yolsuzluğu, vurgunu nasıl durdurduğunu merak etmiyorsa, o toplum Hazreti Muhammed'i anlamamış demektir. Bizler Hazreti Muhammed aleyhissalatü vesselam'ı anlamadık değerli kardeşlerim. Sakalı bırakırken Hazreti Muhammed aklınıza geliyor. Ama o bir karış sakalınızla faiz kuyruğuna girirken, faizi alıp verirken, yalan söylerken, taşkale yaparken Hazreti Muhammed aklınıza gelmiyorsa, sizler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı anlamamışsınız demektir. Başınızda peygamberin sünneti olan sarıkla kalp kırıyorsanız, yalan söylüyorsanız, merhametsizlik yapıyorsanız, siz Hazreti Muhammed'i anlamamışsınız demektir. Peygamberi sünnetleriyle anlayacaksanız, Hazreti Muhammed'in en büyük sünneti haksızlık karşısında dimdik durmaktır değerli kardeşlerim.